Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle biber dolması tarifi yapacağız arkadaşlar. Hemen yapımına geçelim. Biber dolmamızın iç harcı için beş yüz gram kadar kıymayı yoğurma kabının içerisine alıyorum arkadaşlar. Üzerine bir adet orta boy yemeklik doğramış olduğum soğanı ilave ediyorum. Dilerseniz iki soğan da kullanabilirsiniz. Ben sadece bir tane kullandım. Soğan farklı bir lezzet, güzel bir lezzet veriyor. Üzerine bir demet maydanoz arkadaşlar dondurucudan çıkarttım. Bu yüzden birazcık daha küçük küçük doğranmış oldu. İstediğiniz boyutta doğrayabilirsiniz. Baharatlarım var. Yarım su bardağı kadar bulgurum var ve bir yemek kaşığı kadar da domates salçası var. Bunların hepsini ilave edip en son üzerine arkadaşlar dört beş yemek kaşığı kadar da sıvı yağ gezdiriyorum. İç harcımızın kuru olmaması için ve bütün malzemelerim gelişi güzel yoğuruyorum. Malzeme listelerimi arkadaşlar alt tarafta açıklayacağım zaten. E, tarifine göre uygulayabilirsiniz. Hızlı geçiyorum buraları bu yüzden. E, böyle yoğurma işlemini çok güzel bir şekilde tamamladıktan sonra artık biberlerimi yıkamıştım arkadaşlar. İçerisini temizleyebilirim. Önceden temizleyecektim fakat sizlere böyle bir püf noktası olarak göstermek istedim. Biber dolmalarınızı arkadaşlar sap kısmından tutup içe doğru bastırdığınızda kolay bir şekilde çıkıyor. E, bu yüzden bu şekilde yapmanızı e, öneririm. Eğer ki bir biber oyacağı yoksa evde. E, tekrardan böyle bir iki tane göstermek istiyorum. Bütün hepsini aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Baş parmağınızla içeri doğru bastırdığınızda sap kısmı kolaylıkla çıkıyor. İçindeki çekirdekleri de aldıktan sonra artık doldurma işlemini yapabiliriz. Geniş bir tencerenin içerisine arkadaşlar temizlemiş olduğum biberlerden iç harcını böyle yumuk yapıp içerisine doğru ilave ediyorum. Ee, bu arada çok e, tıka basa doldurmayın çünkü içerisinde bulgur var. Bulguru çok kullanmadım ama yine de e, şişeceği için doluluk gösterecek. Üzerine dilerseniz domatesiniz yoksa kapaklardan kullanabilirsiniz. Biberlerin kapağını atmayın. E, dilerseniz de benim gibi böyle domatesleri ilave edin. Zaten domates de güzel bir lezzet veriyor. Tekrardan bir iki tane göstermek istiyorum arkadaşlar. Biberlerin en alt tabanına bastırarak içeri doğru alıyoruz. Daha sonra çok tıkış tıkış doldurmadan kapağını kapatıyoruz. Bütün biber dolmalarına aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde hepsini dolduruyorum.
İç harcımda e, biberlerim de tam yetti arkadaşlar. Sizlere dediğim gibi gram ölçüsünü vereceğim aşağıda. O yüzden e, böyle tarifi uyarsanız aynı e, tarifin sonucunda alırsınız. Büyük biber dolmaları kullandım. E, siz dilerseniz küçük de kullanabilirsiniz veya kabakla patlıcanla da bu işlemi yapabilirsiniz. Üzerine sos gezdiriyorum arkadaşlar. Sosumun içerisinde sadece çok az sıvı yağ, tuz, salça ve sıcak su var. Onu da size e, paylaşacağım. E, sosumu arkadaşlar çok az e, biberlerin üzerine gezdiriyorum. Kalan sosun hepsini de tenceremin içerisine döküyorum. Tencerenin yarısına kadar gelecek şekilde yapıp ve ocağa alıyorum. Kısık ateşte pişirmenizi öneririm. Kısık ateşte hem e, kendi sıcaklığında buharında çabuk pişiyor hem de suyu bitmemiş oluyor. İstediğiniz bir e, lezzete varıyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi suyunu çok çekmedi ve çok güzel bir şekilde pişti arkadaşlar. Son halini gösterip ve videomun sonuna geldim. Bugünlük de bir videomun sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.